Evet arkadaşlar, bugün Steal a Brainrot'a tekrardan sıfırdan başlıyoruz. Ve özel serverdayız. <clears throat> Ve Nubini Pizzalini gelmiyor. Ehem. Bu arada arkadaşlar, özel server'a katılım çekilişimiz var. Yoruma Roblox kullanıcı adınızı yazın. Şu an 8 kişi katıldı. Yani 8'de de bir şans var yani. Yaklaşık kaç ediyor? 12,5, %12,5 şansı var katılanların. Bence iyi bir şans. Siz de katılın. Ve hala Nubini Pizzalini gelmiyor. Nubini gelsin, ben videoyu başlatacağım. Ve arkadaşlar, Nubini Pizzalini geldi. Bu dükkana gide dursun. Bu arada kullanıcı adım mükemmel. Lan param olsa bunu alırdım he. Çok iyi. Rainbow Pet'ler. Şimdi burada video ne zaman bu seri biter? Normal indeks tamamlanınca. Şöyle Nubini Base'e gitsin. Base'im en sonunda, biraz bekleyeceğiz işte. Şöyle Nubini'den para toplayak. Başka oyunculardan pet çal diyor da hocam başka oyuncu yok. <laughs> Hadi bakalım. Su Nubini'yi de alak. Hatta ben bir normal server'a geçeyim ya.
Arkadaşlar, iyi ki gelmişsiniz. Love eventi varmış şu an. Hızlıca love çarkını çevirerek bizi çok hızlı başlattıracak. Bu love çarkı. Ve 25K para. Ve ya ne vuruyorsun hocam? Kapısını kapattı, ah be.
Neyse, bizim Nubini'leri çalmasınlar. Gerçi Nubini'ye de ihtiyaç kalmadı da. Altın Nubini base'e gitmeden şey yapmışsın ya, çıkmışsın. Neyse, 25K paraya ne alınır? Bir şey alınmaz. Ta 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 savur. Gangsta Terra. Epic falan almak istiyorum ya. Gel bır bır patapim gel. Şöyle. Tamam, 10K param var. Tamam ya, pet hızcılığı yapacağım son. Özel server'a girip magma çarkına denk getirmemiz çok güzel oldu. Sonra Rebirth'üm falan olmadığı için bir şey yapamam. Gerçi de. Ben şuradan para toplayayım biraz. 10K bana para bana çok yeterli. Buraya 28 saniye var. Bizim kaç saniye var? Bizim bitti. Tamam. Orada bir şeyler çalmayı deneyeceğim.
Görünmezlik falan da yok ki ya. Ben nasıl hızlayacağım? Şöyle 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gir içeri. Hızla. Uç. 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 Hadi. Ya oyun geri attı ya. Geri niye atıyorsun oyun? Çalacakken geri atıyor. Magma petleri görür burada. Epic var adamda. Ya. Bırbar'ın gitmesini istemiyorum. Şöyle. Buraya kadar Gangsta Terrah gelirse alırım. Magma'dır, güzel para verir. Magma event bitene kadar normal serverda takılacağım ben arkadaşlar. Şöyle. 180 veriyor. Çok. Bırbar'dan çok daha iyi. Ama alamıyorum. Heh, aldım. Daha iyi magma petler istiyorum hocam. Şöyle iş görür petler aldık en azından. Ve çalma videosu istiyorsanız yaparız arkadaşlar. Sadece brainrot çaldığım bir video ana hesapta. Veya 13. Rebirth de atabilirim ana hesapta. Şimdi bu iki peti yan hesaba aktarıp pet çalsam mı? 6 para. Güzel gelsin. Yani lava petleri toplarım. Yan hesaba aktarım, ana hesaba aktarmak da kolay mı yapar acaba oyunu? Bilemedim ki. Team Cheese kaç veriyorsun? 30 veriyor. Bırbır lava 600 veriyor. Ne olur kimse almasın. Ne olur kimse almasın. Legendary'ler kadar veriyor son. Ve Bırbır'ın lavasını aldık. Çok iyi. Kasılıyoruz yani. Hatta bu Bırbır lava bana yeter. Ben şöyle şunu beğenileri falan satayım artık. Biraz pet toplayıp şey mi yapsam? Makineye mi atsam petleri? Bizi zorlayacak petler makine petleri şu an zaten de. Dalfa di Ferro kaç veriyor? İyi. Dur dur. Bırbır'ı kaçırmak istemiyorum da. Çalınmasın diye uğraşacağım. Hocam bak. Başkası da çalıyor. Benden alma. Ya. Git o Urbaloni rolünü farklı çalanına vur ya. Bana niye vuruyor? Bir de adamın base'i daha uzakta. Yine de alabildi.
Ne yazmışlar? He, su. Ben su tipsi kapatayım ya. Aynen. Şöyle bakıyorum. Lava pet gelmiyor ya. Ben lava pet için burada duruyorum hocam. Neyse, iyi bir pet gelsin, ben videoyu başlatayım. Arkadaşlar, Bambirini Crostini Lava geldi. 810 veriyor. Hemen aldım. Orangutini geldi de zaten param yetmez. Tamam ya, iki tane lava epimiz oldu. Bunlar iş görecek. Şöyle. Biraz daha iyi pet gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar, bir daha bırbır patapin lava geldi. Bunu da alacağım. Lava pet olması işimize geliyor. Arkasında Urbaloni Liroli lava var da onun için kavga edemem. Base'im arkadadır zaten. Şöyle dur. Kapatalım. İki tane bırbır patapim lavam var. Aslında bekle bekle. Be. Tam heyecan yaptım. Base'imin yanından geçecekti işte. Base'imin yan base'inden geçeceği için. Kaç veriyordu? 1.2 çok iyi. Neyse, iyi bir pet gelmesini bekleyeceğim yine. Arkadaşlar, Rebirth'te de lazım olacak diye Tung Tung Sahur aldım. Bir daha iyi bir pet'in gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar, Love Event'in son pet olarak Trick Track Badaboom'u alıyorum. Lava Event'ine denk gelmemiz çok güzel oldu. Hatta kimse farkında değilken şu peti de mi burada? Tamam, ilk Legendary petimizi aldık. Hatta dur, burada Lava Sigma Boy var. Neyse, adam onu alsın. Bombombini Guzini. Gel. Umarım bizim petler hızlanmaz. Umarım. Tamam. Aldım Bombombini Guzini. Şöyle. Bırbırı satsam. Çünkü yer yok. Adamın Beyza'lı açık mı? Yok. Tamam. Ben şunların parasını toplayayım. Şöyle. Okey ya. Love Event ismimize geldi. Hatta çok isimize geldi. Hızlıca kasabildik. Hem çark sayesinde hem bunlar sayesinde. Strawberry Flamingo. Bu arada admin savaşlarında Steal a Brainrot videosunu o zaman çekeceğim. Ve sonraki gün pazar günü Steal a Brainrot'taki özel server çekilişini yayınlayacağım, çekiliş videosunu. Yani 2 günümüz kaldı. Yoruma Roblox kullanıcı adınızı yazın. Bak, 8 kişi katıldı ha. Şansınız var.
Şöyle bakıyorum. Rebirth atsam şöyle Trippi Troppa Troppa Trippi gelirse Rebirth atarım. Onun gelmesini beklerim.
Evet arkadaşlar, ana hesabımı getirdim buraya. Şu an ana hesabımdan petlerimi aldıracağım. Çünkü Rebirth daha hızlı Rebirth atmak için. Şöyle petleri ana hesabıma alsın. Önemli olan petleri aldıracağım zaten. Tüm petlerimi götürmesin. Şöyle Guzini'yi götürüyoruz. Görüyorsunuz. Guzini gidiyor. Aa, dur dur dur. Ana hesaptan pet alamam ama Bombadillo geldi. Bombadillo'yu alayım. Ana hesapta Bombadillo'yu benden alsın arkadaşlar. Şu an mantıklı bir şey yaptım. Ve ana hesabımdan şey de alsın. Bamberini Crostini'yi de götürsün. Lava event olmasaydı hızlı gelişemezdik. Neyse, ben bu petleri götürüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 peti götürdüm ama Bombadillo'yu aldığım için param bitti. Şuradan biraz para almam lazım. Şöyle tamam. Ve Rebirth'ü atalım. Ve petleri alıp geliyorum. Arkadaşlar, tüm petleri götürmedim de Rebirth için Bırbır Patapim lazım. Zım yani. Ben o yüzden Bırbır Patapim'i de alayım arkadaşlar. Şuradan. Rebirth için aldık. Gelmesini bir daha beklemeyelim. Boneca Ambalabu gelirse onu da alırım. Masala çok fazla Bırbır Patapim geliyor. Yani ama Bırbır'a şu an ihtiyacım yok. Legendary Pet gelmiş. Legendary Pet'imizi alalım. Sonra Bombadillo kaldı ya, onu da alalım. Boneca Ambalabu bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar şu an iyi gelişiyoruz ya. Şöyle şöyle şöyle. Ve 1 milyona yaklaştık. Boneca Ambalabu da geldi. Çok iyi. Topla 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 topla. Boneca al. Bir Legendary Pet daha geldi. Tamam, süper. 30 saniye sonra bir Legendary Pet daha geliyor arkadaşlar. Şöyle ben bunlarla 1 milyon yaparım. Ve 1 milyon oldu. Okey, güzel bir Legendary de gelse güzel olacak.
Ve ne geliyor? Bekliyoruz arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Simpanzini bananini. Vah vah vah. Güzel geldi. Neyse arkadaşlar, iyi bir şey gelsin, ben videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, Rebirth'ımızı atmamıza az kaldı. İyi bir şey gelmedi de. Neyse. Başlatayım dedim. Şöyle toplayalım paraları. Yarısı bitti ya. Hatta yarısından fazlası bitti. 3 milyon lazımdı bize. Bu sefer Crostini'yi de almam da Mythic'ler kalsın bir tek. Bombardilo ile Bombombini Guzini'yi bırakırım. Şöyle şunları topla topla. Neyse ya, 200k biriktireceğiz hızlıca. Ve 3 milyon oldu da ne eksik? Direkt atabiliyoruz. Okey. Bekleyin, ben yine yan hesabı getireyim. Evet arkadaşlar, ana hesabı getirdim. Şimdi ana hesabı da izleyebileceksiniz. Hadi benim base orada. Base'den petleri alalım. Simpanzini'yi de alacağım. Sonraki Rebirth'te lazım. Şöyle. Salmatosu geldi. Şöyle alalım. Burada bu uygulamayı nasıl kuracağınızı öğretmemi istiyorsanız bu videoya 10 like gelmesi lazım. 10 like gelirse bu uygulamanın da nasıl kurulduğunu göstereceğim. Dur, Sigma Boy geliyor. Sigma Boy'u alayım. Oç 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 oç. Hadi Sigma Boy. Tamam. Ben petleri tasıyıp geliyorum. Ve arkadaşlar Rebirth'ü attım. Ha, ikinci kat açıldı. Ve sonraki Rebirth için Trulimero Trulicina var. Dur. Param yok. Dur, şu hesaptan alabilirim belki.
Rebirth'e lazım hadi. Ah be, iki hesabı kontrol etmek zor. Diğer hesap yürüyor. Dur bari. Şu Pandanucci'yi alayım ya. Balerina'ya es geçeceğim de Pandanucci'yi alırım. Trilyon param var. Ne alsa ne gelse alırım zaten. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi pet hızlamak için normal server'a gireceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, biraz para biriktirip ekstradan para biriktirip geldim. Neler alacağım? Tokat alacağım. Arı silah alacağım. Biraz daha param olsa bobin alırdım. Ama yok. Bu yüzden bobin alamayacağım. Şöyle yapalım. Tamam. Cavallo Virtuoso'ya adam üst kata takıyor. Benim yanımdaki adamda ne var? Yani iş görmez ama ne vurdu lan benim? İş görmez ama biraz para kasmam lazım bobin almam için. O yüzden alacağım 2 dakika. Ya hocam oraya niye taret koydun? Neyimi çalmayı planlıyorsun? Param olsun diye aldım bunu da. Sinir edecek he beni. Niye orada niye taret var? Ay. Neyse bobin alabiliriz artık, satalım. Dın dın dın. He, bobin de aldık. Şimdi süresi az kalmış. Girip Lucky Block'u mu çalsam? Hop. Dızla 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 dızla. Geri atma oyun, geri atma oyun, geri atma oyun, geri atma oyun. Yes. Çabuk Rhino için, Rhino için. Rhino. Ve Rhino adam çıktı. Rhino Tostarino. Ve şöyle ben oyundan çıkayım. Şunu da arkadaşlar sunucuya girdim de girdiğim gibi Bombardilo geldi de. Yetişemeyeceğim.
Gitti o. Neyse ben petleri getireyim buraya.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle. Bobin alacağım hızlıca ulaşmak için. Sonraki videoda bir rebirth daha atarım. Pet hesabımı tam olarak göstereyim size. Videoyu bitireceğiz. Neleri alacağız? Her şeyi alalım. Bu zihni gel. Ben götürüp geliyorum.
Evet arkadaşlar hesabımız şu an şöyle oldu. Lionel Cactuselli 650 veriyor. Sonra Rhino Tostarino altın 2.6 veriyor. Bombombini Guzini 5K veriyor. Sigma Boy 1.3K. Bombardiro Crocodilo 2.5K. Lionel Cactuselleri su elmas 9 975 veriyor. Panonucci Bananucci 1.2K. Simpanzini Bananini 300 veriyor. Aa, Gorillo Watermelon Drillo. Bunu da alalım. Gel. 8K veriyor. En güçlü petim olacaksın. Gel. Bu da gelsin, videoyu kapatacağız. Sigma Boy geldi. Alalım. He, bir şey satmam lazım. Şey satamam. Şeyde lazımsın. Rebirth'te. Lionel Kaktüselli'yi satalım. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bir de arkadaşlar özel server çekilişi için katılın. Özel server'ı alacağım kazanan birini bakın. Yoruma Roblox kullanıcı adınızı yazın. Yoksa çarka ekleyemem. Çarkı da göstereyim size. Şöyle durdur. Evet arkadaşlar çekilişte olan Bebek alt tire Burt 31, Mert Kaplan 2015, Sihirli Annem 21 21, Aks Yusuf 878, Crips Lox 1008, Kral Kral alt tire oyuncu 0707, Berk Yılmaz 1239 ve Rayul 1. Tekrar okudum çünkü Rayul 1 çarka eklendi. Sizin de adınızın eklenmesini istiyorsanız alta yazın yorumlara. Nasıl yapacağız derseniz çarktan çıkan isim elenecek. Mesela örnek olarak attım. Bu sayılmayacak.
Mesela şu an videoda olsaydık Aks Yusuf 878 elenmişti. Çünkü çarktan çıktı. Yani video konsepti böyle olacak. Pazar günü yayınlayacağım bu videoyu da. O videoyu yayınlayana kadar VTS yapmanız lazım. Yani yoruma yazmanız lazım. Steal a Brainrot videolarından birine. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.